Evet arkadaşlar, bugün size ablamı tanıtacağım. Evet abla.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kendini de tanıt. Kaç yaşındasın? En sevdiğin yemek ye kendine.
Benim yemek, benim, ben, benim adım Siyah.
Evet.
on iki yaşındayım.
Evet.
Ee,
En çok ne yapmayı seviyorsun? Ne istiyorsun en çok yapmayı?
en çok yapmayı
Mesela bisiklet mi sürmek istiyorsun? Elektrikli scooter mı?
elektrik, ben zaten şey kullanmayı bilmiyorum ki.
Tamam o zaman hadi kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın de.
Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın.
Hadi bye.